İyi hocam şu anda. Hocam bize söylemek istediğiniz parça e, ismi nedir?
İsmi Yurt Yerimde Diken Ardıç Büyümüş. Bu türkümüz e, köyümüzdeki, köyümüzden ayrılan iki tane vatandaşın e, kırk beş yıl sonra köyümüzde e, işte gençliklerinde keçi güttükleri yaylaya misafir olarak götürmüştük. Oradaki e, hareketlerini, oradaki konuşmalarını, oradaki ağıtlarını anlatan bir türkü bu. E, benim de çocukluğumda oğlak güttüğüm e, bir yer orası. Oraya götürmüştük. Orada e, vatandaşın birisi ağlamıştı. E, hasretliğini e, göstermişti. Ondan etkilenerek yaptığım bir uzun hava bu. E, gurbet havası şeklinde.
Kaç yılında oldu hocam bu olay?
E, bu bin dokuz yüz, pardon, iki bin on dört yılında e, oldu, olan bir olay. E, o günkü e, şeyimi, hislerimi bu türküde e, belli etmeye çalıştım.
Evet, dinleyebilir miyiz?
Tabii. Yurt yerimde diken ardıç büyümüş, çakır diken güzel kokan gülümüş. Yavuklumun kemikleri çürümüş. Koy ver ölem sakardaştan atemde. Son bir kere yurt yerimde yatemde. Koy ver ölem kar durandan atemde. Yurt yerimde derin uyku çekemde.
Ahbaplarım bugün beni mest etti. Uyuyamam, uykum gözü terk etti. kırk beş yıllık hasretlik uçup gitti. Koy ver ölem sakardaştan atemde. Son bir kere yurt yerimde yatemde. Koy ver ölem kar durandan atemde. Son bir kere derin uyku çekemde.